Berberler ve kuaförlerde bayram yoğunluğu yaşanıyor. Ramazan Bayramı'na sayılı günler kala, Balıkesir'in Edremit ilçesindeki berber ve kuaförlerde bayram yoğunluğu yaşanıyor. Vatandaşlar, bayram öncesi kişisel bakımlarına özen gösterirken, berber ve kuaför salonlarında yoğunluk oluşturdu. Bayram öncesi tıraş olmak ve saç bakımı yaptırmak isteyen vatandaşlar, berber ve kuaför salonlarını doldurdu. Özellikle arife gününe yaklaşırken, randevular günler öncesinden dolmaya başladı. Berberler ve kuaförler, vatandaşların bayrama bakımlı girebilmeleri için gece geç saatlere kadar çalışıyor. Edremit'te berber ve kuaförlerdeki bayram yoğunluğunun arife gününe kadar devam etmesi bekleniyor. Edremit Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Metin Koyuncu şöyle konuştu.
E, tabii ki talep e, gayet yoğun bu sene diğer yıllara göre daha iyiyiz. Tabii ki eski Ramazanlar kesinlikle yok ama e, Kurban Bayramlarına nazaran e, Ramazan bayramlarının daha yoğun geçer e, bizim. Şu an e, gece yirmi dörtlere kadar hemen hemen bütün erkek berberlere e, açık. Kuaförlerimiz de yine saat on on bir aralığında e, vatandaşımızı mağdur etmemek için gece yarılarına kadar çalışıyoruz. Evet, evet randevularımız bir, e, hemen hemen bir on gün öncesinden falan başladı. Bu sene erken başladı. Şükürler olsun gerçekten üyemizin ve mesleğimizin, meslektaşımızın e, bu gibi gelirlere ihtiyacı vardı. E, çok şükür geçen senelere ve ondan önceki senelere bakarak bu sene daha iyi e, geçiyor bayram yoğunluğumuz.